Görüş değiştirebilirsiniz. Mesela ben size bugün bir soru sorayım, tarihe not düşelim. Kesinlikle taksi ihtiyacı yok mudur diyorsunuz.
Ölçemezseniz bilemezsiniz.
Ya bırakın şimdi ama felsefe yapmayalım.
Evet.
Taksi ihtiyacı size göre var mıdır yok mudur?
Bunu ölçerek anlayabilirim diyorum ben. Ben mühendisim.
Üstadım bakın siz 19 sene görev yaptınız, ölçmediniz mi?
Bence Sayın Başkanım, ölçmeye çalışıyoruz. Onun altyapısını hazırladım, evet.
Hala ölçmediniz mi? Hala ölçmediniz mi 19?
İşte size bıraktık.
Biz ölçtük.
Siz ölçü.
Biz ölçtük, biz kanaat getirdik. Biz ölçtük, kanaat getirdik.
İşte
Siz 19 sene boyunca ölçmediniz mi?
ölçtük Sayın Bakan.
Tamam, ben de diyorum ki ölçtünüz.
Evet.
Taksi ihtiyacı var mıdır?
Ama bu ölçümün yolunu yaptık biz.
Peki. Peki.
Şimdi özür diliyorum Sayın Başkanım.
Cevap alamadım müdür bey.
Bakın yani istedim.
Görüş değiştirmek hakaret değildir.
Hayır, bana
Görüş değiştirebilirsiniz. Ben şu an sizden görüş alamadım mesela. Taksi ihtiyacı var mıdır yok mudur?
olabilir, normaldir. Algılama ile ilgili bir şey bu yani. Yani sıkıntı yok yani.
Hayır efendim, net bir soru. Net bir soru bakın. Sayın Bölge Müdürü.
Evet.
Taksi ihtiyacı size göre var mıdır yok mudur?
Bu göreceli bir şeydir. Eğer yoğun bir trafikte, peki tamam.
Yorum yok. Bakın siz 19 sene yönettiniz Sayın Müdür.
Ben diyorum ki bu taksi ihtiyacı ölçümlenmeden bilinemez.
Sayın Müdürüm 19 sene ölçmediniz, biz 2 senede ölçtük. Ölçtük ve vardır diyoruz.
Yok, diyoruz ki dijital uygulama yaptık Sayın Başkan.
Size diyorum ki 19 ya 19 sene ölçmediyseniz tamam, bir şey demiyorum.
Hayır, dijital uygulama yaptık, size bıraktık, devamını getirmediniz.
Peki ya siz bırakın bizim devamını. Bak biz diyorum ki ölçtük ve taksi ihtiyacı vardır diyoruz. Siz ölçmediniz o zaman.
Ben de diyorum ki İstanbul Teknik Üniversitesi'ne sahte bir rapor onaylatarak bunun yani o raporu, hayır ben onu net söyledim ben, yok yok ben onun arkasındayım.
Ama bak şimdi suç işliyorsun. Bak suç işliyorsun bak. Bak beyefendi size görüş değiştirdi diyorsun.
Hayır hayır, ben onun arkasındayım.
Sen sahte rapor diyorsun.
Ben arkasındayım.
Neyse tamam, yeterince söz aldınız.
Evet.
Sizin varsa cevabınız verin. Cevap alamadık sizden. Görüşünüz olmadığını düşünüyorum ben.
Yani rapor burada.